Ne oldu Zeynep?
Evin önünden alınan lastik izlerinden bazıları Arda'nın arabasına aitmiş. Ama hangi araca ait olduğunu tespit edemediğimiz başka izlere de rastladık.
Seda'nın arabasına ait olabilir. Kontrol ettirelim.
Tamam başkomiserim. Ama devrilen park levhasındaki boya araçlardan hiçbirini tutmadı. Bir de Ayça'nın cep telefonu kayıtlarını incelerken bunu buldum başkomiserim. Seda'ya resimli mesaj göndermiş. Gönderdiği mesajda hamileyim, en kısa sürede Barış'la evleneceğiz, üzgünüm yazmış.
Saat kaçta atmış mesajı?
Gece 3'ü 10 geçe.
Yani eve gidip kızı öldürüp geri gelebilecek kadar zamanı varmış.
Seda Güren, 25 yaşında, Barış Güçlü'nün nişanlısı.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Kalem kağıdı ben istedim başkomiserim. Kafamı dağıtmama yarıyor. Bütün bu olanlarla başka türlü baş edemiyorum.
Oldukça iyisiniz.
Aslında yağlı boya çalışıyorum. Hep bir ressam olmak istemiştim. İsmail Korhan'ı bilir misiniz?
Şu ünlü ressam mı?
Evet, ondan ders alıyorum. Yakında bir sergim olacaktı. Yani bütün bu olanlardan sonra ne yaparım bilmiyorum.
Zaten isteseniz de sergiye katılabileceğinizden pek emin değilim.
Ne demek şimdi bu?
Ayça'nın size göndermiş olduğu görüntülü mesajı bulduk. Hamile olduğunu ve yakında evleneceğini yazmış. Çok sinirlenmiş olmalısınız.
Tahmin bile edemezsiniz.
Nikahınıza 3 gün kala böyle bir mesaj görünce kendinizi kaybetmiş olabilirsiniz.
Ayça'yı benim mi öldürdüğümü düşünüyorsunuz?
Öldürmediniz mi?
Hayır.
Mesajı alınca hiçbir şey yapmadınız mı yani?
Telefonum kapalıydı. Mesajı uyanınca gördüm. Sonra hemen Barış'a gittim. Sonrasını zaten biliyorsunuz.
Ben sadece Barış'ın gözünü açtım.
Arda Sümer, 32 yaşında, Barış Güçlü'nün arkadaşı.
Ayça ile Berent arasına sıkışıp kalmıştı. Ona eğer isterse neler yapabileceğini gösterdim.
Sen hiç hoşlanmıyordun bu açıdan değil mi?
Kim dedi bunu size? Berent mi?
Sen ayarlamadın mı Seda'yı Barış'a?
Ben sadece tanışmalarını sağladım.
Şirket açma fikri de seninmiş.
Evet. Ne var bunda, suç mu?
Sermayeniz de yokmuş.
Ne demek istiyorsunuz?
Şimdi şunu demek istiyorum. Barış Seda ile evlenince sen de hayallerindeki şirkete kavuşacaktın.
Sırf ben istiyorum diye Barış'ın Seda ile evleneceğini düşünmüyorsunuz herhalde.
Eve daha önce de gitmiş olabilirsiniz. Zaten anahtarınız vardı. Hepsi sarhoş olmuş, sızıp kalmıştı. Kolaylıkla girip Ayça'yı öldürüp sonra da sessizce çıkmış olabilirsiniz.
Evde o kadar insan vardı. Neden beni suçluyorsunuz?
Çünkü Ayça'yı öldürmek için hiçbirinin sizin kadar iyi bir nedeni yok.
Belki de haklısınız. Mesajı görünce çok sinirlendim. Ama Ayça'ya değil, Barış'a çok kızgındım. Ayça'dan bir türlü ayrılamadığını biliyordum. Ama yatıyor olduklarını aklıma bile getirmezdim.
Kaçta uyandınız?
11 falandı herhalde.
Yani mesajı 11'de mi okudunuz?
Evet.
Sonra Barış'ın evine gittiniz.
Evet.
Arabanız var mı Seda Hanım?
Var ama serviste olduğu için taksiye bindim.
Duraktan mı çağırdınız taksiyi?
Yok, yoldan bindim.
Plakasını hatırlıyor musunuz?
Şaka mı yapıyorsunuz? Nereden hatırlayacağım?
Bakın Seda Hanım, durum ciddi. Lütfen iyi düşünüp öyle cevap verin sorularıma.
Bir şey hatırlamıyorum. Bildiğiniz taksi işte. Evden sinirle çıktım. Herhangi bir tanesine bindim. Hepsi bu.
Ama Ayça'nın hamile kalması bütün planları değiştirdi. Barış Seda ile evlenmekten vazgeçerse senin işte yatacaktı. Kızın babası aptal değil ya, çekecek parasını, sen de kalacaksın ortada.
Bakın, ben kızın hamile olduğunu bilmiyordum.
Duymuşsun ama konuşurlarken.
Ben sadece tartıştıklarını duydum. Zaten sızmak üzereydim. O kafayla çıkıp baktım.
Şok oldun tabii değil mi Ayça'yı öyle görünce?
Doğrusunu istiyorsanız hayal görüyorum sandım. Sonra da gidip Buse'nin yanına yattım.
Of! Birader bak şimdi beni uğraştırma, tamam mı? Sen paşa paşa anlat, kurtul. Ben de kurtulayım. Hafiflersin, cezan da hafifler. Böyle bir yük kalkmış gibi olur omuzlarından. Vallahi bak.
Bakın yattım uyudum diyorum size. İnanmıyorsanız Buse'ye sorun.
Sorduk, merak etme. Bir ara yoktu çıktı dedi. Sen de o ara Ayşe'yi öldürdün.
Midem çok bulanıyordu. Tuvalete gidip kustum. Sonra da gidip sızmışım.
Of yeter be şu kustum muhabbeti, kustum kustum. Bir sızdım, uyudum, kustum, kaldım. Ne içtiniz lan siz o gece? Ha? Ne içtiniz oğlum? Kafanız mı güzel lan sizin? Ölüm uykusuna mı yattınız lan? Yok. Yok bir şey görmemiş, bir şey duymamış. Sızmış, içmiş falan filan.
İyice sinir etmişsin ha?
Ya görseniz bir de ısrar ediyor, böyle bir triplere falan giriyor. Şeytan dedi çak ağzının ortasına iki tane.
Aman dikkatli ol ha. Sonra başımıza iş almayalım.
Maktulün ensesinin arkasında bir sıyrık var. İnce bir çizik halinde. Düşmeden önce ya da düşerken olmuş olabilir.
Nereye başkomiserim?
Kolay gelsin Zeynep.
Sağ olun başkomiserim.
Ayça'nın eşyaları arasından bir kolye çıktı mı?
Bir saniye. Hayır başkomiserim. Yok.
Ama bu fotoğrafta var.
Katil almış olamaz mı?
Tamam Zeynep, sağ ol. Barış Bey, bu kolyeyi hatırlıyor musunuz?
Evet. Ayça'nın kolyesi. Yıllar önce beraber almıştık. Aynından bende de vardı. O gün birbirimize söz vermiştik. Ömür boyu bu kolyeyi saklayacağız diye. O sözünü tuttu. Ama ben salak gibi gidip benim kolyemi Seda'ya verdim.
Neden verdiniz?
Seda ile beraberken çıkartıp saklıyordum kolyeyi. Bir gün Ayça'nın yanından ayrıldıktan sonra Seda'nın yanına gittim. Kolyeyi boynumda unutmuşum. E tabi Seda kolyeyi görünce kıyamet koptu. Kolyeyi ona verdim. Al ne yaparsan yap dedim. O da çıkartıp çöpe attı kolyeyi.
Emin misiniz çöpe attığını?
Evet eminim. Gözümle gördüm. Kolyeyi çöpe attı. Sonra biz de çıkıp evden gittik.
Attım tabii. Ne yapacaktım ki?
Kolyelerin çift olduğunu biliyor muydunuz?
Maalesef. Diğeri Ayça'daymış.
Onu da almış olabilir misiniz?
Anlamadım.
Ayça'yı öldürdükten sonra kolyeyi almış olabilir misiniz?
Yapmayın lütfen. Beş para etmez o kolye. Dandik bir şey.
Maddi değeri olmadığını biliyorum. Ancak kolyenin ne anlama geldiğini siz çok daha iyi biliyorsunuz.
Ne demek istiyorsunuz?
Allah Allah, Türkçe konuşmuyor muyuz biz ya? Kolyeyi aldınız mı?
Hayır. Bana ne Ayça'nın kolyesinden?
Ama Barış'ta gördüğünüzde deliye dönmüşsünüz. Ne de olsa aşklarının simgesiymiş.
Evet, dediğiniz gibi. Beni ilgilendiren tek kişi Barış'tı. Önemli olan onun ne hissettiği.
Şu an oldukça üzgün ve pişman.
Neden pişmanmış?
Ayça'dan ayrıldığı için.
Yanılıyorsunuz. Barış çok duygusal bir insandır. Ayça'nın hamile olduğunu öğrenince üzülmüştür. Dayanamamıştır. Hatta gerçekten Ayça'ya benimle evlenmeyeceğini bile söylemiş olabilir. Ancak bütün bu yaşananlar olmasaydı evlilik kararından vazgeçmeyeceğini de görürdünüz.